Bakalım Azir nasıl oynuyor. Evet, girdiğimiz ürünler Artçı Şok. Artçı Şok da gireceğim. Ya biraz böyle, gerçi Artçı Şok'la girmeme gerek yok gibi ya. Biraz yavaşlatma işlevsel mi girsem ki? Şunu girsem daha iyi. Bir yavaşlatsak elemanları çok daha iyi olacak gibi geliyor bana. Exhaust'umuzu alalım. Hmm. Hmm. Tamam, biz Vayne'le deştik geçtik. Ya çok çiziyorlar ama ya. Acayip can çiziyor. Bunların ikisi aşırı yani. Sürekli spell atacaklar. Hele bir şu mele bir iki kill vereyim var ya, boku yedik direkt. Bakalım gelecek mi? Invade, invade, invade gidemeyeceğiz herhalde. Gelen giden yok. Herkes geç geliyor.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Direkt attı. <laughs> Ne oldu oğlum? <laughs> 0-6. Yine mi AFK ya? Abi sigara mı içiyorsun? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız lan? Aa, iyi ki tutmadım lan. Oha, iyi ki tutmadım. Aa, ölüyordum ha.
Buyurmaz mısın?
<laughs> Adam kuleden hit yiyor ya.
Güm tam kafadan.
Üf, güzel. Tamam, benimki lazım daha iyi.
Çay vakti sona erdi.
Hı, mükemmel. Tam istediğim gibi oldu her şey. Tüm eşyalar. Şuradan bir tane cam mı çıkalım? Can çıkalım. Bir tane şundan, iki tane pot, tamam.
İşler değişti.
<laughs> Çok hatalı oynuyorlar ya. Ama
İlgilenmiyorum.
Daha çözülmemiş.
Aha. Abi. Vallahi sıyırdım sandım ha. Kimi killedi? Mel mi? İyi, biz 5'e 1 gidiyoruz adamlar. Şimdi bende ne var? Şu mu var? Doları çıkayım aynen. Daha iyi olur. Bizim Vayne nasıl öldü ya? Canım yok kanka, pardon bana yazar. Kaçsaydın zaten ölüyordun. Ölüyordun zaten. Çok saçma oynuyorlar ya şu an. 1-2-4-1 mi? Ay o öyle olmaz. Aa, çok vuruyor ya. <laughs> Ana. Bu ne? Anlamadım. Saçmalık. Bu ne oğlum? Kayıp cilti var adamın. Sadece iki tane. Aa. Çok tuhaf. Supportsun sen eyvah. Aynen öyle. Kanka sen takıl. Can çalma temikas. Geleceğim. Geri dur. Yasuo'yu kill aldırmamız lazım bu arada. Aa! Nasıl lan? Ucundan kaçtı ya. Ana! Oo harika kaçtı bence bu. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bizimki öldü mü? İyi ölmemiş. Ve atmış güzel. Şu an yaptıklarımız bayağı önemliydi ve iyi oldu bu arada. Şimdi bu şerefsiz çok kill aldı ya. Bunu oyundan düşürmemiz lazım. Bana bir ayakkabı lazım ama.
Gel buraya. Bir bakayım şuna ya. Ne yapıyor acaba?
Bir rakip katledildi.
Ah be. Abi çok saçma hasar ya. Bayağı saçma hasar. Aşırı saçma ya. 6-3. 6 kill aldı.
Tuzak. Ne tuzak?
Allah öldük yine ya.
Demek ki böyle olacak.
Ya ah!
Çantada keklik.
Abi saçmalık ötesi ya. Yok oynanmıyor şu an. Hayatta oynanmıyor. Çok sıkıntı ya. Tek yiyorum kanka, tek tek. Abi 5 kill aldırttık adama, adam yine zorlanıyor ya. Ya bayağı zorlanacağız. Bayağı bayağı. Hmm, güzel. Tamam. Oğlum gelsene lan. Alırdık şunu. Allah Allah. Neyse şunları alayım bari.
Çok iyi oynadı. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Güzel. Güzel. Yasuo da kastı. Geride bekleyin bro. Kule altı Vayne kastın görüş al bence sadece. Azer'de var late çok. Aynen late'e bayağı güçlü bu arada dediğin gibi. Haklısın. Oyuna çok odaklandım da şey yapamadım ya. Bunu almayalım. Şu çivilden alsak bizim için daha iyi yani. En azından şu Vladimir'in can çekmesini ve şunun can çekmesini önleyelim. Gerçi o ne lan? O ses neydi? Aha. Eyvah neler yaşanıyor orada? Kick'teki şeyler buraya geliyor herhalde. Aha ne oluyor lan? Hı hı. Ah, ah, ah. İşte bu, işte bu. Güzel. Güzel, harika. Harika, güzel. Vayne kastıydı zaten. Sadece şunu oyalamamız gerekiyordu. O da skill'i kaçırdı. Skill'i kaçırdı gibi X'de patladı zaten. Bir de şey, Exhaust'a bak fark ettiyseniz mele koydum. Bilerekten. Hasarı az, az olsun diye. Oğlum bu ne lan böyle? Hoş geldin. Hoş bulduk buram. Arigato. Arigato gozaimasu. Nan desu ka wo. Nan desu kore wa. Dou desu ka? Aa bizimkinin ultisi yok ya. Ben şey gibi düşünüyorum hep. Oo çok iyiydi. Güzel güzel oynadı bak. Bu adamın buna CC açacağını bilerekten sırf buna odaklandı. Herkes çok iyi plays yapıyor şu an ya. Güzel. Hayır. Öldü. Oha. Azir'e yazık oğlum. Azir'e tecavüz. Ölür ölür, girmemesi lazım. Hı, güzel. Aa, yetişseydim ona. Tamam şu an FF vermeleri lazım şu an. Seriden bir FF'leri vermeleri lazım. Bakayım geldi mi? Gelmedi. Burayı da alırız bence. Niye almadık?
Tamam gel gel. Bu eleman iyi oynamıyor herhalde ya. Çok kötüydüm ya. Oo, tek yedim. O kadar saçma hareketler yaptım ki. Oo, o da öldü.
Hedef belirlendi.
<laughs> Çok keyifliydi Nevzat'cığım. Elo Zümrüt ya. Aşırı kötü oynadık ya. Ay 1250. <laughs> Görmedi sandım. Bayağı kötüydü. Ya gidip 3 tane ejder olmuş oğlum. Mal mıyız lan biz? Aa, dönüp ejderi alsaydık keşke. Bir Lee'yi alacağız diye. Çok kötü şeyler yaptık ya. Şimdi olay şurada bitecek abi. Bak şu. Tamam. Ops. Haha, ölür müyüm sandım. Ölürüm ölürüm. Ölürüm, gitmeyelim. Neyse bizim Yasuo bayağı iyi. Niye bizimki bir anda girdi onu anlamadım ben. Bunu beklesek mi ki ya? Bekleriz bence. Aa, çok vuruyor şu an. Bayağı vuruyor. Lee Sin inanılmaz fazla vuruyor şu an. Niye? Çünkü full AD gitmiş. İki tane AD item var. Oo! Azir çok iyi vuruyor. Aa.
<laughs> Hacı artık takımca hareket edelim. Boş kill veririz. Harbi çok boş killer verdik ya. Öyle gittik öldük gittik öldük yani. Ya gidip Atakan'ı alabilirdik mesela. Alameti alabilirdik. Eyvah. Eyvah. Aa, bak ya adamlar iki kişi gitti bir de orada onu öldürdü anasını satayım. Ya şu Caitlyn oyuna döndü ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Şu Caitlyn'in oyuna dönmemesi lazımdı. Ha, güzel. Buraya kadar aldı oğlum bizimki. <laughs> Çok iyi oldu bence. Çok güzel, çok güzel, çok güzel hata verdik. Çok güzel, çok güzel. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Ben de bekledim. Ya üf ben ölmeyeyim ya. Yeter bana vurup duruyor 2 saattir öldüremediniz. Aha. Tutsaydım var ya onu ya. Tutsaydım var ya. Aa bizimki. Aa Azir ölüymüş. Özür dilerim. Aa. Harbi çok saçma bir şey yaptım lan. Oğlum biz 4 kişi sanıyorum ben. Aa kafa gitti. Mesela bak. Çalsa bile bir şey değişmiyor şu an. Bunu versek aslında biraz beklesek güzel olur.
Yine ben bu adamın bokuna gittim ya. Ben iki eldir bu adamın bokuna gidiyorum. Niye öyle? Zhonya çıksana abi sen niye? Bunda bu öldü sadece. Bunlar devam ediyor. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Vallahi. Hep <laughs> herkes yakalanıyor ya. Ejderi de alacaklar. Son ejder bu. Oyun iyice saçmaladı ya. Herkes deli gibi hata yaptı. Deli gibi hatalar yaptı. Şimdi bak şimdi oyun late'e kaldı. Support'un bir anlamı kalmadı gençler. Yani support ADC'sine yardımcı olur. Okey ama şu an ben hiçbir şekilde ADC'me yardımcı olamam. Yani benim şu an full tank çıkmam gerekiyordu mesela. Bunu tahmin ederekten, anladın mı? Bu adam umurunda değil şu an supportluk vesaire. Şu an sadece kill alacak ve herkesi öldürecek yani. Olay o. Yani bu şu an bundan daha fazla hasar vuruyor şu an bu eleman. Vladimir'den daha fazla hasar vuruyor. Aa. Abi bu ne ya? Salak saçma şeyler oluyor yine şu an ya. O kaçtı mı adam? Harbi kaçtı ha. Her yeri wardlamam lazım. 2,5 dakika var. 2,5 dakika sonra yaygara kopar. Hayır. Tek hatada gider. Hem onlar için hem biz. Şu bir, tamam mı? Dikkatli olmamız lazım. Jungle'ımıza girmişler mi? Onu mu öğrenelim. Şimdi aynen o oyalıyor. <laughs> Çok güzel. Hataya bak. Nasıl yakaladık ama.
Tamam. <laughs> Çok güzel hata yakaladık. Trundle boş boşuna şey yaptı ya, gitti. Oh. Biter mi oyun ondan da emin değilim ha bu arada.
Tuzağa dikkat.
Bitirirler oyunu. Bence çıksınlar. Aa. Aha. Oo iyi lan. Vallahi helal olsun. GG. Tek bir Q'ya oyun nasıl bitirilir? Video başlığı. Harika oyun.